Hoş geldiniz Mutfakla Yaşam izleyicileri. Bugün birlikte bol portakal sosu kullanmış olduğum haşhaşlı kek tarifi paylaşacağım. Kekimizin kıvamı muhteşem, lezzeti şahane diyorum ve hemen tarifimize geçiyoruz. Tarifimizin birinci aşaması için bir yemek kaşığı tereyağımız var. İçerisine 150 gram şekerimizi ilave ediyoruz ve ocağımızın altını orta derecede çalıştırıyoruz arkadaşlar. Tereyağımızın erimesi için en az bir 3 dakika boyunca karıştıralım arkadaşlar. Ve bir tane de orta boy portakalımız var arkadaşlar. Portakalımızın kabuklarını soymayalım. İnce ince doğrayalım. Bu eritmiş olduğumuz tereyağı ve şekerimizin içerisine portakalımızı ilave edeceğiz arkadaşlar. Kıvamını size şu şekilde bir gösteriyorum. Aynen bu şekilde olmuşsa tamamdır. İnce ince doğramış olduğum portakallarımı ilave ettim. Fazla değil arkadaşlar. Şöyle bir 6-7 dakika boyunca kapağını kapatalım. En fazla 6-7 dakika boyunca orta ateşte pişirelim ve soğutalım. Bu da soğuttuktan sonraki hali arkadaşlar. Süzgecimizden süzdürüyoruz. Portakalımızın suyunu hamurumuza, gördüğünüz gibi kalan kısmını da kekimizin üst kısmını süslemek için kullanacağız arkadaşlar. Ve hemen kalıbımızı margarinle yağlayarak işlemimize başlayalım. Margarinle yağladıktan sonra lütfen kalıbımızı buzdolabına yerleştirelim. Her zaman söylediğim gibi bu işlem önemlidir. Lütfen kalıbımızı buzdolabına yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi ikinci aşamamıza geçelim. 4 tane yumurtamın içerisine bir tane vanilya şekeri yerleştirdim. Ve içerisine 150 gram ılık suyum var arkadaşlar. Bunu ilave ediyorum.
150 gram su aşağı yukarı bir tane çay bardağı arkadaşlar. Mikserimi orta derecesiyle en az 2 dakika boyunca çırpıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar kabardı. Böyleyse tam olması gerektiği gibidir arkadaşlar. İçerisine 1,5 su bardağıyla şekerimi ilave ettim. 1 bardak sıvı yağımı ilave ettim. Çok az bir karıştırıyorum arkadaşlar. Fazla yumurtamın sönmesini istemiyorum arkadaşlar. O yüzden fazla mikserimi çalıştırmıyorum. İçerisine 3 su bardağıyla unumu ilave ediyorum. İçerisine bir tane kabartma tozunu ilave ediyorum. Bir çay bardağının yarısı kadar haşhaş var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal haşhaşımı ilave ediyorum. Bu 3 tane malzemeyi elekten geçiriyorum. Mikserimi çalıştırmadan önce gördüğünüz gibi önden bir karıştırıyorum. Her taraf batmasın diye arkadaşlar. Aniden mikserimizi çalıştırırsak biliyorsunuz ki her taraf un olur. Mikserimizi yarım dakika boyunca en fazla çalıştırıyorum arkadaşlar. Daha fazla çalıştırmayacağım. Gördüğünüz gibi portakallı aromamızı da ilave ettik. Yumurtamızın sönmesini istemiyoruz arkadaşlar. O yüzden çok az karıştıralım. Kenarlarında kalan kısımlarını spatula yardımıyla ortada birleştiriyorum. Kalıbımızı buzdolabından getirelim ve içerisine hazırlamış olduğumuz hamurumuzu ilave edelim. Gördüğünüz gibi akışkan bir hamurumuz var. Tam olması gerektiği gibi arkadaşlar.
Bir iki defa tezgahımıza vuracağız. Ve içerisindeki kabarcıkların çıkması için arkadaşlar spatula yardımıyla aynen bu şekilde çevireceğiz arkadaşlar. Çünkü içerisinin fazla kabarcıklı olmasını istemiyoruz. En az 180 derecede 50 dakika pişireceğiz arkadaşlar. Mutlaka kürdan testi uygulayalım. Kürdanımız temiz çıkmazsa 5 dakika daha bekletelim arkadaşlar. Kalıplı keklerde en az 50 dakika pişirmek normaldir arkadaşlar. Şimdi 3. bölümümüze geçelim. 2 bardak ılık sütümüz var. İçerisine 75 gram olmak üzere 2 tane krem şantimi ilave ettim. Mikserimin orta derecesiyle köpük şeklini alasıya kadar karıştırıyorum. Dediğim gibi 2 tane su bardağının içerisine 75 gram olan 2 tane 75 gram krem şantimi ilave ettim. Gördüğünüz gibi krem şantimiz kıvamına geldi ve içerisine bir su bardağı Hindistan cevizimi ilave edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölüm tamamıyla isteğe bağlıdır. İsterseniz kekinizi bu bölümü gerçekleştirmeden çok sade bir şekilde de servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok sade servis yapmak istemedim. O yüzden krem şantili bir şekilde servis yapmak istedim. Görsellik açısından, lezzet açısından çok daha lezzetli oluyor çünkü arkadaşlar. Ama söylediğim gibi bu bölüm tamamıyla isteğe bağlıdır. 180 derecede 50 dakika pişirmiş olduğumuz kekimizin son halini görüyoruz arkadaşlar. Kalıbımızdan çok rahat bir şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir kekimiz var arkadaşlar. Ben hazırlamış olduğum krem şantimi, Hindistan cevizli krem şantimi üzerine ilave ediyorum. Spatula yardımıyla düzenleme işlemini gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kekimiz bu bölümü gerçekleştirmeden dahi çok lezzetliydi. Sade bir şekilde de tüketebilirsiniz.
Ve üzerine önceden hazırlamış olduğum portakallarımı yerleştiriyorum arkadaşlar. Portakallarımızı önceden pişirdiğimiz için arkadaşlar çok lezzetliydi tüketirken üzerinde ve içerisinde de, kekimizin içerisinde de portakal aroması var. Üzerinde de portakal aroması var. Bu yüzden çok lezzetliydi. Müthiş bir portakal kokusu geliyordu yerken arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum. Benim gibi akşamdan hazırlayıp buzdolabına yerleştirip ertesi gün misafirlerinize çok rahat bir şekilde servis yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben krem şantiyi, Hindistan cevizli krem şantimi tabii ki mutlaka kesinlikle yemeklerin arkasından yiyebileceğimiz bir dondurma porsiyonuna yerleştiriyorum. Kalan krem şantimi içerisine fındık ilave ediyorum. İkinci bir alternatif olarak sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu da yemeklerden sonra tüketebileceğiniz bir lezzet. Gördüğünüz gibi ben hazırlamış olduğum kekimin üzerine öğütülmüş fındık ilave ediyorum. Portakallı, portakal soslu, portakallı, haşhaşlı kekimiz müthişti arkadaşlar. Tabii ki kalite kontrolümüzü yapmadan videomuzu sonlandırmıyoruz. İkinci gün dahi arkadaşlar aynen birinci gün gibi çok lezzetliydi. Bunu üzerine basa basa söylemek istiyorum. Kekimizin içerisinde arkadaşlar kabarcıklarının olmaması kekimizin çok kaliteli olduğu anlamına gelir. Kabarcıkların bol olması tamamıyla kekimizin oturmadığı anlamına gelir arkadaşlar. Ben size şimdi kekimin son halini göstereceğim. Gördüğünüz gibi dümdüz arkadaşlar. İçerisinde kabarcık neredeyse hemen hemen hiç yok. Yumuşacık bir kekti arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum.
Çok lezzetliydi. İnanılmaz müthiş bir portakal aroma tadı vardı arkadaşlar. Portakal sosu çok yakışmıştı kekimize. Ben sade bir kek yapmak istemedim. Birazcık daha aroması bol bir kek yapmak istedim arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmayan arkadaşlarımı abone olmalarını, beni desteklemelerini istiyorum arkadaşlar. Abone olursanız, beni desteklerseniz hepinize teşekkür ediyorum. Beğeni butonunu tıklarsanız arkadaşlar çok memnun olurum. Kalite kontrolümüzü aynen şu şekilde yapıyoruz. Yumuşacık bir kek arkadaşlar. Çok yumuşaktı. Çayımızın, kahvemizin yanında tüketebileceğimiz müthiş bir lezzet oldu. Deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Beni takipte kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek dileğimle. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar.